Tesla arkadaşlar kendi kendine durmuş. Kaza esnasında resmen kendi kendine durmuş arkadaşlar. Benim arabam da yapıyor onu bazen. Pışrak diyor, frene kendi basıyor. İnanın ilginç bir şekilde. 2002'de mazot 1 lira, 2024'te 45 lira arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle mazot buldukça arkadaşlar, mazot, pardon. Petrol buldukça mazot ve benzin fiyatları yükseliyor. Gaz buldukça doğal gaz fiyatları yükseliyor. Neden acaba? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Şimdi bu geçmişte biliyorsunuz hep 50 liralık alıyorum diyenler vardı. Yakın, şimdi hep 50 liralık almaya da 1 litre alacaklar. 1 litre arkadaşlar. 10 kilometre eviyle market arasında gidip gelebilirler artık. <laughs> Sizden bakalım mazotla ilgili ne var? Almanya bizi kıskanıyor ya böyle seçmenleri var diye. Yani 50 çiklet parası demiş. Portakal gümüş. Tesla'yı parasız reklam yapma demiş. Ya yap of, arkadaşlar ya. Bize parayı kim verir Allah aşkına ya? Gabar'da petrol bulduk. Siyasete gir abi, oy size, öyle bir şey var bu ülkede. Tamam gireriz arkadaşlar. Girdik siyasete. <laughs> Ele verirler talkını, kendileri yer salkımı. Harikasın. Sende yandaş kumaşı var abi demiş. Harikasın. Yürü be. <laughs> Bakalım kim? Ha, Mustafa. Ya Mustafa iyi ki varsın ya. Sevgili arkadaşlar, Bülent Birden gibi, Mustafa Arıkan gibi böyle birkaç dostumuz var. Gönül dostu diyelim. Gerçek TV ailesi, Kadir Köken ve ailesi gibi. Yani işte iki elin parmaklarını sayın, iki ile çarpın. Öyle bir dostlarımız var sağ olsunlar. İyi ki varsınız. 40 hıyarı üzümü 100 TL'ye yiyeceksiniz Ali Bey demiş. <laughs> Geçen gün Gülşah internetten alışveriş yapıyor. Soğan arkadaşlar, taze soğan 81 lira. Bana yandan sesleniyor. Ali, taze soğan 81 lira olmuş diye. Tabii sonra da arıyor. En sonunda kaça? 30 liraya mı ne bulmuştu? İnternette arayarak 80 liradan daha ucuzunu bulup ne yaptın dedim. Dedi ki 30 liraya buldum. <laughs> Ay gide ya. Nereden nereye geldik? Mustafa Arıkan. İyi ki varsın. Sen hainsin derler. Kısır mı yaptınız? Yok be. <laughs> Kısır aklına nereden geldi Allah aşkına? Vallahi harikasın. Kısır da güzel olur şu anda. Ay Allah ya. Su içeyim arkadaşlar. Kısır yoksa su içeyim.
Devam ediyoruz. Bahçeli Kılıçdaroğlu'na yine sahip çıkmış arkadaşlar. Demiş ki sınıf arkadaşım Kılıçdaroğlu'nun ahı tuttu demiş. Ya bu ilginçtir. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'da hem Devlet Bahçeli'de müthiş bir Kılıçdaroğlu sevgisi ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu aşağı, Kılıçdaroğlu yukarı. Kılıçdaroğlu aşağı, Kılıçdaroğlu yukarı. Vah vah Kılıçdaroğlu, ah ah Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu çaldılar. Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu aldılar. Kılıçdaroğlu'na ihanet ettiler. Abi hayatlarını Kılıçdaroğlu'nun karşıtlığı üzerinden siyaset üretenler bugün şimdi Kılıçdaroğlu'na ağlıyorlar. Timsah gözyaşları döküyorlar. Burada bir çelişki var. O çelişki şu. Neden Erdoğan ve Bahçeli Kılıçdaroğlu'na metiyeler düzüyorlar? Neden Kılıçdaroğlu'nun hakkını ve hukukunu koruyan bir söylem geliştiriyorlar diye bakmanız gerekiyor. Ne oldu abi? Neden? Kılıçdaroğlu'na niye ihtiyaç duyuyorlar? Kılıçdaroğlu üzerinden ne yapmak istiyorlar? Demiş ki, dur ya, uzaya Türkçe bakmanın vakti gelmiş demiş. <laughs> Neyse. Şimdi diyor ki, demin İstanbul'da yaptığı ayak oyunları sahnenin önünde sözde aday çıkarıp sahne arkasında CHP ile el ele vermesi işe yaramayacaktır. Oo, büyük oyunu çözmüş. Demlenmiş CHP Türkiye'den kopmuştur. Görevdeyken muhalefet etmiş olsak da sınıf arkadaşım Sayın Kılıçdaroğlu'nun ahı tutacak. Cumhur İttifakı'nın Küçükçekmece Belediye Başkanı adayımız seçim çalışmaları esnasında yapılan ve demokrasimize hedef alan silahlı saldırıyı lanetlemiş. CHP'nin maalesef özetidir demiş. Yılmaz Büyükerşen'in Osmanlı'yla ilgili laf etmesinden dolayı Yılmaz Büyükerşen'e de giydirmiş arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten Devlet Bahçeli ve Erdoğan Kılıçdaroğlu'na sahip çıkmışlarsa varın gerisini hesap edin arkadaşlar. Bunun tabii 2-3 tane nedeni var. Kılıçdaroğlu CHP'nin başında olduğunda iş kolaydı. Kolay, çok kolay ötekileştirme mümkündü. Şimdi CHP'de bir arayış süreci var ve şimdi hem Kılıçdaroğlu ekibi, bak Kılıçdaroğlu ekibi, Kılıçdaroğlu'na siyaset geleceğini bağlamış isimler ve iktidar, iktidar medyası, iktidar trolleri, iktidarın gazetecileri, iktidarın akademisyenleri, iktidarın sokaktaki trolleri hepsi bir araya gelmişler. Kılıçdaroğlu için timsah gözyaşları döküyorlar. Ve Kılıçdaroğlu üzerinden yeni yönetimi yerin dibine sokuyorlar.
Sorun şu. Kılıçdaroğlu olsaydı Kılıçdaroğlu'na laf söylemeyecekler miydi? Oo, o kadar çok laf söyleyeceklerdi ki. Çünkü şunu biliyorlar. Bugün itibariyle Kılıçdaroğlu eğer 1 Nisan sabahı mevcut yeni Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yeni yönetim 2019 yılındaki oyunu, belediye başkan sayısını korur ve üzerine çıkarsa 2023 seçimlerdeki 14 Mayıs seçim sonuçlarının üzerinde oy alırlarsa yazın bir kenara, Kemal Kılıçdaroğlu tarih olacak. Ama eğer 2009'un altında kalırlarsa, 2023 14 Mayıs'ın altında kalırsa CHP'nin oyu, Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi iktidar medyasının iktidarın desteğiyle yeniden genel başkanlığı zorlayacak. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yeniden içine kapanacak. İstedikleri bu. Bu oyunu kurguluyorlar. Yoksa ne Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok seviyorlar, ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğu dert onlara. Onların asıl derdi iktidarda kalmak. Muhalefeti böl, parçala, yönet ve kendi istedikleri adamlar muhalefetin başında kalsın. Öyle işte karşılıklı atışıp atışıp dursunlar. Cumhur İttifakı da Erdoğan da hep iktidarını korusun arkadaşlar. İşte şimdi o oyunun bozulup bozulmayacağını, o kurgulanmış oyunun değişip değişmeyeceğini şeyde göreceğiz, söyleyin. 31 Mart seçimlerinde göreceğiz arkadaşlar. Seçmen öyle bakmayın, şimdi geleceğim biraz sonra Gürsel Tekin'in istifası üzerinden Eren Erdem'in son açıklamasını okuyacağım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ali Tarakçı bıraksan da şu siyaseti biraz gündemdeki haberleri yorumlasan. Yorumluyoruz ya arkadaşlar ya. Allah Allah, yapma ya. Nasıl istiyorsun? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bugün İstanbul'da aday tanıtımı yaptı. Toplantıya ben de gittim. Resmen bir izdiham vardı. Haliç Kongre Merkezi'ne girmek de çıkmak da bir dertti. Önce onu söyleyeyim. Basına ayrılmış bölümden seyrettim toplantıyı. İlginç bir toplantı, aday tanıtımı. Aday tanıtım toplantısında Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç taraftarları salona girmişlerdi ve protesto ettiler Şükrü Genç'in aday gösterilmemesi ile ilgili olarak. İlginç bir şekilde Özgür Özel yoktu. Özgür Özel'in olmamasını iktidar medyası Özgür Özel yoktu, Özgür Özel toplantıya katılmamıştı. Hatta öyle bir algı oluşturdular ki fotoğraflar paylaşarak Özgür Özel'e ayrılmış koltuğun boş olduğunu gösteriyorlardı ki o koltuk Ekrem İmamoğlu'nun koltuğuydu. Özgür Özel toplantıya gelmediği için onun üzerinden de sanki belediye başkanları adayları üzerinden bir çatışma olduğunu anlatan bir haber yapmaya başladılar. Şunu söyleyeyim.
Ekrem İmamoğlu çok iyi bir konuşma yaptı. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Hem şu genç taraftarlarına şunu söyledi. Protesto etme hakkınız var dedi. Bu salona onun için girdiniz ve alındınız dedi. Hiç kimse sizi engellemedi dedi aslında. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki demokrasiyi gösteriyor dedi. Başka bir siyasi partide onu göremezsiniz arkadaşlar. Ne AK Parti'de ne MHP'de, yani salona mevcut o toplantıyı sabote edecek ellerinde afişlerle, dövizlerle içeriye girilmesine izin verilmez ama izin vermişlerdi. Önce onu söyleyeyim. Ama gerçekten Ekrem İmamoğlu çok süreci iyi yönetti. Önce onu söyleyeyim. 39 belediye başkan adayını gördük ve benim gördüğümü söyleyeyim. 4 tane kadın belediye başkan adayı var. İlk defa Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde 39 belediye başkan arasında, hatta 40 belediye başkanı arasında bu %10 yapar yaklaşık olarak. Bir başka olay da çok genç arkadaşlar. İlk defa Cumhuriyet Halk Partisi'nde, bakın tekrar söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nde 30 yaşlarında belediye başkanları görüyoruz. Yeni jenerasyon görüyoruz aslında. 80'liler damgasını vurmuştu. Önce onu söyleyeyim. Birkaç tane 1950 vardı, 2-3 tane. 60'lı 2-3 belediye başkanı vardı, adayı vardı. Onun dışındakiler 70'liler ve 80'lilerden oluşturuyordu ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'da müthiş bir gençleştiğini gördük. O açık söyleyeyim. Ve Adalar Belediye Başkanı Ali Ercan Akpolat, Arnavutköy Belediye Başkanı adayı Tekin Aras, Ataşehir Belediye Başkanı adayı Onursal Adıgüzel, Avcılar Belediye Başkanı adayı Utku Caner Çaykara, en genç aday buydu. Önce söyleyeyim, 1991 doğumlu. Bağcılar Belediye Başkanı Cem Kılıç adayı, Bahçelievler Belediye Başkanı Emine Gülizar Emecan. Yani bir isim, yeni isimler de gördük. Ve tabii bunun içerisinde şöyle söyleyeyim size. Benim gördüğümü hemen ifade etmek istiyorum. Adayların çoğu arkadaşlar örgütten gelen, gençlik yapılanmasından, ilçe başkanlığından ve bizzat örgütün içerisinden gelen isimler olduğunu gördüm. Yani aday tanıtımlarına bakınca. Aynı zamanda da yine 3-4 tane isim de bizzat Ekrem İmamoğlu'nun çalışma arkadaşlarından oluşuyor. Bunu da normal bulanlardanım, onu söyleyeyim. Dikkat ederseniz 1994 yılında Erdoğan'ın çalışma arkadaşlarının, yani şirket yöneticilerinden genel sekreter yardımcılarına, başkan yardımcılarına kadar, yöneticilerine kadar çoğu daha sonra Türkiye'yi yöneten isimler oldu. Bunda herhangi bir beis de görmediğimi ifade etmek isterim. Çok doğal bir şeydi bu. Sonuçta İstanbul'u yönettiği isimlerin içerisinden de İstanbul'u yönetebileceği insanları da adaylaştırmıştı. İmamoğlu özellikle gençler şey söyledi arkadaşlar. Ya slogan atmaya başlar. Ceketini çıkart, ceketini çıkart İmamoğlu diye. İmamoğlu ceketini çıkarttı. O klasik beyaz gömleğiyle konuşma yaparken bu sefer de döndü dedi ki tamam benim ceketimi çıkarttınız. Hadi o zaman var mısınız hep birlikte ceketleri çıkarıyoruz diyerek salondaki herkes ceketlerini çıkarttılar. Ve bu salonda kaç kişi ceketini çıkartılabilir deyince salon ayağa kalktı. Ceketler çıkartıldı ve çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız diyerek de seçim kampanyasını başlattı. Ama şunu özellikle söyleyeyim ben. Arkadaşlar İstanbul'da 12 milyon seçmen olacak yaklaşık olarak. Yani 11,5 milyonla 12 milyon arasında. Bu 12 milyon seçmenin 10 milyon 200 bini sandığa gider arkadaşlar. Yazın bir kenara. Lütfen tarihe bugünden not alın. Yani bu programda söylediğim rakamları not alın arkadaşlar. 10 milyon 200 bin. Bu 10 milyon 200 bin seçmenin 1 milyonunu diğer siyasi partiler alır arkadaşlar. Zafer Partisi, DEM Parti, Deva Partisi, Bağımsızlar, Yeniden Refah Partisi'nin aday çıkartmayacağını hala iddialı bir şekilde söylüyorum. 200 bini sandığa gitmez. Geriye 9 milyon oy kalır. Tekrar söylüyorum. 9 milyon oy kalır. 9 milyon oyu Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu paylaşır. Bu özellikle 1 milyonu bir kenara yazın lütfen. Diğer siyasi partilerin. Eğer diğer siyasi partilerin oyu 1 milyonun üzerine çıkarsa arkadaşlar bu Ekrem İmamoğlu'nun kazanma ihtimalini aşağıya çeker. 1 milyon oy aşağıya doğru azalırsa, yani 700-800 bin lira doğru düşerse bu Ekrem İmamoğlu'nun seçilme ihtimalini yükseltir. Geriye arkadaşlar dedik ya 9 milyon oy kalır. Lütfen 9 milyon oyu 4,5 milyon 4,5 milyon oy olarak bir kenara yazın sevgili izleyiciler. Tekrar söylüyorum. Bir kenara yazın. Yani benim olayım şu. Her iki adayın da oyunun 44 bandında olacağını düşünüyorum. Çok büyük sürprizler olmazsa 44-44 bandında. Yani 44-44 bandı 4 milyon 400 bin, 4 milyon 400 bin demek. Geriye 200 bin oy kalır arkadaşlar. 200 bin oyu Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu arasındaki farktır.
Yani bu 200 bin oy Ekrem İmamoğlu'nun da olabilir. Bu 200 bin oy Murat Kurum'un da olabilir. Yani kısacası İstanbul'da seçim sonuçlarını belirleyecek oy sayısı 200 bin oydur benim tahminim. Bugün itibariyle söylüyorum. Bakın bugün itibariyle söylüyorum. Dedim ya 1 milyon oy eğer şey olursa, artarsa diğer muhalif partilerin İstanbul'daki diğer adaylarının 1 milyon üzerine çıkarsa İstanbul'da seçim burun buruna aynen 2019 yılında yaşanmış bir seçim yarışını görürüz. Ve özellikle Özgür Çelik İstanbul İl Başkanı sandıklarda 100 bin kişilik seçme şeyle parti görevlisiyle sandıkları koruyacaklarını söyledi. Bu her sandığa yaklaşık olarak 3 kişilik bir görevli demek. Bir avukat ordusuyla koruyacağız dedi. Ama şunu söyleyeyim. İstanbul ne Murat Kurum için çantada keklik, ne Ekrem İmamoğlu için çantada keklik arkadaşlar. Yine bugünkü İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday tanıtımına baktığımda özellikle 30 ilçede zaten adaylar belliydi. Son 9 aday, son 9 ilçe üzerinden baktığımda şunu söyleyeyim. İstanbul'daki adaylar zayıf adaylar arkadaşlar. Hepsi için demiyorum. Mesela avcılara, hiç avcıları bilmeyen, tekrar söylüyorum, avcıları hiç tanımayan, avcıların sokaklarında kaybolacak, avcıların 10 mahallesinde gezemeyecek, merkeze bıraksanız hadi buradan Tahtakale'ye gidin, hadi buradan Deniz Köşklere gidin, hadi buradan Ambarlı Mahallesi'ne gidin, hadi buradan Cihangir Mahallesi'ne, hadi buradan şeye gidin, söyleyin, Üniversite Mahallesi'ne, Firuzköy Mahallesi'ne gidin dese yürüyerek o mahalleleri bulamayacak genç birini ve avcılarla hiç alakası olmayan birini aday yaptılar arkadaşlar. Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısını. Belli ki asıl olay şu kardeşim. Anketler yaptınız. Niye yaptınız? Kanaat önderleriyle görüşmeler yaptınız. Neden yaptınız? İnsanlara yarışa soktunuz. Neden soktunuz? Yani aday önceden belliyse, ki belli olduğu açık. Çünkü bu gösterilen adayın, söyleyeyim, bu gösterilen adayın şeyi olma şansı yok. Utku Bey'in şeyi tanıması sevgili arkadaşlar mümkün değil. Avcıları. Avcılardaki tüm aday adayları da bir araya gelerek protesto ettiler şeyi, söyleyin. Yeni atanan belediye başkan adayını. Turan söyleyin, mevcut belediye başkanı Turan Hançerli'nin taraftarları dün akşam il binasını bastılar diyeyim öyle. Hem Özgür Çelik'in istifasını istediler hem de Turan Çömez'in aday gösterilmemesinden dolayı protesto yaptılar. Yani ortalık nereye doğru gidecek göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bugün Gürsel Tekin'in istifasını konuşacağız sevgili izleyiciler. Gürsel Tekin istifa etti. Gürsel Tekin istifa ederken bir metin yayınladı Gürsel Tekin. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Dün biliyorsunuz 16 yayınında Gürsel Tekin'le telefonla aradım. Yani yayında hepiniz izlediniz. Gürsel Tekin'e Esenyurt adayı olup olmadığını sordum. Bilmediğini söyledi. Evet, kendisinin de duyduğunu söyledi. Arkadaşlar, Kadıköy adayıydı Gürsel Tekin. Gürsel Tekin yaklaşık 20 gün boyunca Ekrem İmamoğlu'ndan randevu talep etti. 20 gün boyunca Ekrem İmamoğlu Gürsel Tekin'e randevu vermemiş. Önce onu söyleyeyim. Ama bakın son dakikaya kadar Gürsel Tekin'in ismi Esenyurt Belediye Başkan adayı olarak geçti arkadaşlar. Kendisi de bundan dolayı da çok mutluydu. Eğer aday ilan edilseydi Gürsel Tekin, şimdi metni okuyorum, şunların hiçbirini söylemeyecekti. Hiçbir objektif koşul, liyakat ve ehliyetin olmadığı demeyecekti. Parti içi hemşericilik, gruplaşma, ekipleşme ilişkileriyle makam ve mevkilerin dağıtıldığını söylemeyecekti. 2019 yılında İstanbul'da 4 tane ya da 5 tane Ardahan ve Karslı'ya belediye başkanlığı verildiğinde hemşericilik ve gruplaşmadan hiç söz etmiyordu Sayın Gürsel Tekin. Partiye emek veren, partinin iktidar olması için çalışan insanların dışlandığı, aday olsaydı bunların hiçbirini söylemeyecekti. Türkiye'de iktidar mücadelesinin yerine parti içi iktidar mücadelesinin yeği tutuldu. Sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti içi iktidar mücadelesi hiç yapılmıyormuş gibi. Yine parti hukukunun ve partimiz emekçilerin haklarının yok sayıldığı, genel merkezin kendi açıkladığı kural ve talimatlara bile uymadığı, parti hukukuna ve açıklamalarına güvenerek emek sarf eden insanların emeklerinin gasp edildiği. Duyan da gören de zannedecek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde emek verenlere göre aday belirleniyor diye. Genel sekreterken kaç tane emek verene göre aday yaptınız Sayın Gürsel Tekin? Değil mi? Sormak gerekiyor. Aday olsaydı yine bu metni yazmayacaktı. İdeoloji, ilke veya düşünceyle oluşan yoldaşlık ruhu yerine ahbap, çavuş, eş, dost, akraba ilişkilerinin her düzeyde belirleyici olduğu bir yapı haline dönüştü diyor. Aday olsaydı bunları söylemeyecekti. Partinin her makamında görev alma onuruna erişmiş, her zaman sokakta halkın içerisinde Türkiye'de iktidar olmak için çalışmış, benim için ortaya çıkan bu tablo üzüntü vericidir diyor aday olmadığı için. Gençlik yıllarımdan beri hayatıma adadığım, ilkelerini kalbime mühürlediğim Cumhuriyet Halk Partisi'nden yine inandığım, uğruna yaşadığım ilkeler bunu emrettiği ve mevcut yapıda çalışma imkanım kalmadığı için büyük bir üzüntüyle istifa ediyorum dedi. Mühürü çözmüş arkadaşlar. Uğruna hayatını adadığım ilkeler için çalışmaya devam edeceğim diyerek istifa etti. Şunu söyleyelim. Gürsel Tekin dün akşam MYK'dan ismi Esenyurt Belediye Başkanı olarak çıksaydı bugün o partideki yönetime metiyeler düzüyor olacak.
İş geliyor, geçiyor koltuğa abi. Koltuk verilmeyince, koltuk alınmayınca aman Allah. Babanızın koltuğu mu ya? Ölünceye kadar illa bir kol. Ya bu partide il başkanlığı yapmışsın kardeşim. Bu partide 4 dönem milletvekilliği yapmışsın. Bu partide genel sekreterlik yapmışsın. Bu partinin en tepesinde genel sekreter olarak milletvekili belediye başkanlarını belirlemişsin. Dönmüşsün. 2023 seçimlerinde aday yapılmamışsın. Bakın aday yapılmamışsın. Kadıköy Belediye Başkanlığı'nı istemişsin. Ama bir taraftan da Esenyurt'la ilgili lobi faaliyetleri yürütmüş yoldaşların ve yol arkadaşların. Kamuoyundaki tanınan gazetecilerle köpürtmüşsün. Olmayınca kalbinin mühürünü çözüp partide demokrasi olmadığını, eş, dost, akraba ilişkileriyle adayların belirlendiğini, emekleriyle insanların o makamlara gelmediğine yönelik suçlama yapıyorsun. Ya ayıp diye bir şey yok mu? İnsan kendinden utanmaz mı ya? Sıkılmaz mı Gürsel Tekin? Ya tamam yeter deyip bir kenara çekilmeyi becermek bu kadar zor mu ya? Gerçekten bu kadar zor. Nedir bu ya? Yani abi her koltuk sizin için hazır olmalı ve her koltuk size verilmeli. O zaman partide her şey yolunda oluyor ama koltuk size verilmezse her şey ilkesizlik üzerine oluyor. Sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nde bugüne kadar milletvekilleri ve belediye başkanlıkları ve belediye meclis üyelikleri hakkıyla ve emekle veriliyormuş gibi. Yine siz belirliyordunuz be. Yine aynısı yapılıyordu. Ne zannediyorsunuz? Farklı bir şey mi yapıyordu? Yüzünüze gözünüze dursun. Başka hiçbir şey demeyeceğim arkadaşlar. Şimdi Gürsel Tekin'i arayalım abi. Aa, dur ya, arayalım ya gerçekten. Niye aramayalım? Haklısın. Ben de sorayım yani niye? Değil mi? Bakalım. Hadi arayalım bakalım arkadaşlar. Bakalım. Ah. Kapıda. Büyük ihtimalle bir görüşmede. <laughs> Neyse döner biraz sonra. Mezara kadar siyaset, mezara kadar rant. Hasan Üstün. İşte bu kadar basit.
Hemşericilik. Bunlar da plana sadık abi demiş Fikret Kaçar. Gürsel'i bağlayın. İhaleler belediyeden geçiyor Ali abi demiş. Hem demokrasi diyecekler hem ayranım dökülmesin diyeceksin demiş. Fatma Ersan demiş Kayan onlar solcu değil Atatürkçü, Cumhuriyetçi işte. Bakın Sarıgül'e bu kişinin CHP değerleriyle ne alakası var demiş. Ağzına sağlık Ali Bey demiş Yılmaz Kehya. Daha ne istiyor anlaşılamaz demiş. Ben bu CHP ve solcuları anlamıyorum. Bu izcilik nereye kadar sürecek demiş. Sürecek arkadaşlar. Ölünceye kadar. Bakalım başka ne var? Arkadaşlar İlhan Cihaner bugün tasfiye edildi. İlhan Cihaner bu partinin en ilkeli adamlarından bir tanesidir. Önce onu söyleyeyim. Ali abi parti kuru verelim. <laughs> Arkadaşlar bir parti veririz. Partiye gelirsiniz. <laughs> Seçimin sonuçlarını emekliler belirleyecek. Nadir bakalım gerçekten böyle bir şey çıkacak mı? AK Parti'nin oyu 35 arkadaşlar 2023 14 Mayıs seçimlerinde. O 35 30'a düşerse zaten İstanbul'da Ekrem İmamoğlu 7-8 puan farkla o zaman seçim alır. Onu da söyleyeyim yani.